Merhaba, boş zamanlardan birinde yine birlikteyiz. Bugün Yusuf Atılgan'ı konuşalım. Yusuf Atılgan Manisa'da doğmuş ve orada ilk ve orta öğrenini tamamladıktan sonra Balıkesir Lisesi'nde eğitimini görmüş. 1939'da İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne kaydını yaptırmış. Şimdi Balıkesir Lisesi'nde edebiyat öğretmeni Behice Boran, edebiyat fakültesinde ise Ahmet Hamdi Tanpınar. 1939'da e, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine giriyor, e, çabucak da mezun oluyor. O üniversite yıllarında TKP'nin gençlik birliğinde orada da mesela Miri ile karşılaşıyor, tanışıyor. Bereketli yıllar. 1946'ya kadar yaklaşık bir yıl kadar e, Tophane Cezaevi'nde kalacak ve bu yazarlık hayatına bir dönem noktası olacak. E, 46 itibariyle hapisten çıktıktan sonra köyüne e, geri dönüyor Yusuf Atılgan. Köyü neresi? Manisa Hacırahmanlı Köyü. Taşra'ya yani. Taşra. Yani kütlesi az, ağırlığı çok. E, taşra. Dar bir çevrede yaşamaya başlıyor Yusuf Atılgan ama o romanlarındaki kurgusal zenginliği yaratabilmesi için de bir fırsat doğmuş oluyor böylece, böyle diyebiliriz. İlk romanı 1957'de yayınlanıyor, Aylak Adam. Aylak Adam'da 39 ile 46 arasındaki İstanbul hayatına dair önemli yansımalar var. Nasıl bir hayatı var orada? Bu... İstanbul'da Bohem merkezleri var. Yani bu Bohem mekanlar diyelim. Onlar bir tür e, terapi merkezleri gibiymiş. Neden böyle söyleniyor? E, çünkü ya zaten dünyada savaş sonrası savaşın getirdiği bir umutsuzluk umutsuzluk var. Ülkede de. Ee, yeni bir ülke kurmanın umudu büyük bir 30'lar ve 40'larda büyük bir baskıyla e, baskı rejimiyle karşılandı ya. İşte onun neden olduğu güçsüzlük, güçsüzün, teselli, yalnızlık, yabancılık e, duygularını e, bu kendi benzerleriyle bir arada e, olarak gidermeye çalışan insanlar topluluğu bunlar 46'ya kadar oralarda Yusuf Atılgan. E, i̇şte Aylık Adam'ın da bu İslam'daki bu hayatın ipuçlarını veriyor bize. Romanın baş kişisi C. C. nokta. 28 yaşında işte sabahları geç uyanır masanın başına geçer öyküler yazar zeki okumuş ee, ama çokça eleştirel müşkül pesent e, kimse minnet etmek istemeyen ve kimseye güvenmek istemeyen biri e, c. Ben Aylak Adam'ı ilk okuduğumda Yusuf Atılgan'ın kendisini anlattığını düşünmüştüm. Öyle bir özdeşlik kurmuştum. E, doğal olarak ve refleks olarak sanırım. Zaten yazdıklarından ne kadar ayrı düşünülebilir ki e, bir yazar değil mi? Gerçi son günlerde e, bir dergide Fatih Özgüven'in bir yazısına e, da anlattığı bir anı da şöyle okudum. Yusuf Atılgan'la karşılaşmasını anlatıyor. Diyor ki bir adam... ...ya nasıl olur da anlattıklarından... ...yazdıklarından bu kadar ters... ...bu kadar başka olur... ...Yusuf Atılgan şöyle biriymiş... ...sıcak, dost canlısı... ...iletişim seven... ...mütevazi böyle biriymiş... Yani ...Fatih Özgüven'in anısı bu... ...genel olarak da böyle söyleniyor... ...Atılgan için... ...şimdi Yusuf Atılgan'ın... ...bu ilk romanı Aylak Adam'dan... ...yaklaşık bir 15 yıl sonra 1973'e denk geliyor... ...Ana Yurt Oteli yayınlanıyor... Bu iki roman arasında hem büyük farklılıklar var hem de romanın romanların baş kişilerinin büyük benzerlikleri var. Ya Her ikisi de yalnız toplumdan kopmuş kişiler. Aylak Adam C'de, Anayurt Oteli'nin Zeberceti'de toplumdan kopmuş yalnız kişiler. Ve en önemlisi şu ki tek bir kadın daha tek bir kadınla sıcak kanlı canlı bir iletişim kurmakta sorunun çözümünü e, görüyorlar ve fakat e, hayal kırıklığına uğruyorlar. Hayalleri kırılınca hayatları da kırılıyor. Öyle düşünün. Şimdi aylık adam C e, dedik ya aydın bir kişi yani okumuş o gerçek sevgiyi o kişiyi ararken İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciler ve sanatçılar çevresinde dolaşıyor. E, oralarda geçiriyor zamanını çokça eleştirel olduğunda belirttik. Sebercet ise ...bir otel katibi. Yani otelinde, ana yurt otelinde kendisine bir düzen kurmuş. Otelin içi ve dışı çok belirgin, çok keskin olarak anlatılıyor romanda. O da bir kadın bekliyor, arıyor. Ee, ya her ikisinde de aranan, beklenen bir kadın var saplantı halinde. Şunu belirtmeliyiz. Yusuf Atılgan'ın romanlarında cinsellik önemli bir yer tutar. Önemli bir yer tutar da bu cinsellik bir... Cinsellik meselesi... Ee, kimi okur için başat bir mesele olarak görülebilir ancak bence şöyle yani her ikisi de bir kadını ararken bir aidiyetsizlik içindeler aynı zamanda yani gerçek bir iletişimi gerçek bir iletişimle birlikte olabilecekleri kadını ararken aslında gerçek bir yaşamı arıyorlar ee, böyle anlatıyoruz Fatılgan diye düşünüyorum ve ruhsal bakımdan da sağlıksız kişiler bunlar ee, Şimdi kahramanları şöyle yeniden e, tanıtabilirim size. C okumuş, yazmış, paralı, güçlü biri. E, zeki ama Zebercet nasıl? Güçsüz, savallı, e, ilkokul mezunu bir adam, korkak biri. Fakat sonları hemen hemen aynı. Sonları hemen hemen aynı demek ne demek? Okuyanlar bilirler. severciyet önce bir cinayet işleyecek, ardından da kendi e, intihar edecek, kendini asacak. Ee, şimdi aylak adamı da bir ölümle e, bitirmeyi e, düşünmüş aslında Yusuf Atılgan fakat çok melodramik olacağını da düşünmüş. Aylak adamı sonunda C delirir mi delirecek mi bu da okuyanın yorumuna kalıyor aslında yani okuyanın hem okurken hem yaşarkenki deneyimine algısına hissettiğine. Şimdi her iki romanda da, e, her ikisinde de, Aylak Adam'da da, Anayurt Oteli'nde de, C'de, Sebercek'te iletişimden kaçan insanlar. Fakat o yalnızlıkları işte romanların ilk evresi, romanın ilk evresini oluşturuyor. Ardından bir kurtuluş umudu doğuyor ve bu kurtuluş umudunun kırılmasıyla birlikte de çöküş başlıyor. Mesele bu. Fakat şöyle garip bir şey. Şimdi Aylak Adam'daki C'yi, Bazen Cey'nin başkalarıyla konuşmaları ile, bazen Cey'nin iç konuşmaları ile, bazen de anlatıcının anlatımıyla Cey'nin psikolojik durumunu ya da yaşam felsefesini anlatır bize roman. Ama Ana Yurt Otelinde öyle değil. Ana Yurt Otelinde Zeberjet hiç konuşturmaz bile. Şunu söylemeliyim. Ana Yurt Otelinde dünya içinde zebercet'in yalnızlığını anlatmaz bize. Seber yalnızlığıyla dünyayı anlatır Yusuf Atılgan. Ee, yani Berna Moran diyor ki ana yurt otelini okurken bir bilmece çözer ee, gibidir. Okur yani bir bilmece çözmek zorundadır bence aynı zamanda hissetmelidir de. Yani ne demek o? Zebercet'in zaman zaman geçmişe dönerek anlattığı hikayeleriyle hem Zebercet hem de Zebercet'in ailesini tanırız, bilgiler ediniriz. Ya da Zebercet ara ara dışarı çıktığında karşılaştıklarıyla Yani yaşadığı hayatın, dönemin ve bu kimyanın kendisine yarattığı psikoloji hakkında bir fikir ediniriz ve Zebercet'in bakışlarını yakalamak zorunda kalırız, hissetmek zorunda kalırız. Yusuf Atılgan bize Zebercet'i ve onun hikayesini ve o dolayımla dünyaya anlatmaktan öte sergiler adeta ee, okumak gerekir. Şimdi ya dediğim gibi yazarın psikolojisini belirleyen bir kimya var şüphesiz o da dünya. Düşünsenize 50'li yıllardayız. 50'li yıllarda e, yani umudun bir kırıntısını dahi bırakmayacak mutlak bir yıkım yaratmış olan bir savaştan geçmiş dünya. He, güçsüzlük tescillenmiş, umutsuzluk tescillenmiş ve ama yine de kötülük bugünkü kadar içselleşmemiş, normalleşmemiş. Yani kötüye kötü, iyiye iyi deniyor hala. Bu Avrupa'da savaş sonrası varoluşçuluk akımı gelişiyor ve modern edebiyatta beslenmiş oluyor böylece. E, dedim ya bu insanın, yani bu mutlak yıkımın karşısında... E, ...ufacık bir umudu bile kalmamış olan insanın... ...bu ifadesiz, dilsiz kalmış olan... ...inancın, değerin... ...hakikatin... ...bunları kurtarmasını... ...kurtarma çabası olarak görmek lazım edebiyat ...hakikati kurtarma çabası olarak... ...böyle düşünüyorum... ...yani şöyle ki... ...bir kör düğüm atılmış... ...umutsuzluk düğümü... ...bu kör düğümü daha da belirginleştirmek için... ...bakın bu kör düğümü daha da belirginleştirmek için... ...kılı kırk yararak... ...ona daha da düğümler atmak için... İnsanın önce kendini, öncelikle başta kendini eleştirerek en cesurane şekilde yapabileceği bir şeydir bu. İşte edebiyat bunun için çok e, geniş olanakları olan bir alan. Aynı zamanda insana garip bir güç de veriyor, baştan çıkarıcı da bu anlamda. E, edebiyatın işte bu. Kierkegaard bakın, en mutsuz kişi başlıklı bir yazısı var. Orada mutsuz kişiyi şöyle anlatıyor. Diyor ki. Özdeişlerle düşünmeyen ve konuşmayan, fakat özdeişlere göre yaşayan, yaşama karşı özdeişler gibi yaşayan, insanlarla birlik olmadan üzüntü ve neşelerini paylaşmayan biz, hayatla ayrı tellerden çalan, bu yüzden de gecenin sessizliğinde bir araya gelen yalnız kuşlarız. Yaşamın kederi, günün uzunluğu ve zamanın sonsuzluğu bizden sorulur. Biz aptalların sevinç ve mutluluk oyunlarına inanmayanlarız. Biz mutsuzluktan başkasına tapınmayanlarız. Şimdi bu varoluşuluk akımının e, temsilcilerinden Adorno e, bu yapmacık oyunlarla e, tanımlanan mutsuzluğu e, kitle kültürü e, kavramıyla karşılıyor. Şimdi bu varoluşuluktan etkilenmiş olan bizdeki Oğuz Atay, Yusuf Atılgan gibi yazarlar hakikaten bu Kierkegaard'ın sözünü ettiği e, mutsuz kişiler midir bilemeyiz nihayetinde. E, ama az önce de söylediğim gibi yani bugün içinde yaşadığımız kötülüğün bütünüyle içselleşmemiş olduğu bir dönemde... ...bu çağdaş kapitalizmin büyük bir zaferle ve yıkımla dünya sahnesine çıktığı bir dönemde yaşıyorlar, yazıyorlar. Ve yani isyankar bir ruhla, yapıyı değiştirerek ve adalet sağlayarak yaşayan kahramanlar değil... ...onların kahramanları, roman kahramanları... Ama ne diyelim güçsüzlüğünün farkına varacak cesareti gösteren çok önemli. Bu cesareti gösteren ve dağlara değil de ne bileyim köyüne kaçan mesela ya da ana yurt otelinize gibi e, oteline kaçan bir binaya kaçan kahramanlar bunlar. Bakın. Nurdan Gürbilek Ana yurt otelinize için ne söylüyor? Nurdan Gürbilek aklımız, zihnimiz tıkandığında o tıkanıklığı e, her an açabilen kişi Nurdan Gürbilek şöyle söylüyor. Ana yurt otelinde itilip kakılmışlığı ama baş imkanlarından yoksunluğu Gün ışığının yerine yer altını, gerçeğin yerine bulutsu hayal dünyasını geçirmesi, nihayet adına bazen toplum, bazen hayat dediğimiz şölenden dışlanmışlığıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yeraltı adamı olmaya adaydır Zebercet. Ama tek başına değil. Dışlanmışlıktan olduğu kadar gücenmişlikten, gurur yarasından olduğu kadar kibirden de yapılma yeraltı kişiliğini sanki Aylak adamıyla Zebercet arasında bölüştürmüş gibidir atılgan. Aylak adamı gerçek sevgi peşinde bir özgür ruh. Zeberceti cani olarak görmeden önce sormak lazım tek bir kadına, erişilmez bir kadına olan büyük tutkusu, kendini ısrarla başkalarından ayırma telaşı, bir türlü iyileştiremediği gurur yarası, nihayet kıpkızıl öfkesiyle zeberceti de içinde taşımaz mı Atılgan'ın aylığı? Edebiyatın bütün anlaşılmamış kahramanlarının içinde sürüden dışlanmış, hak ettiği yeri bulamamış, bakış darbeleriyle yaralı bu gücenmiş figürün içinde kırılgan ama bir o kadar da öfkeli bir zebercet yok mu sahiden? Ee, bu hem gururu kırılmış yaralı hem de kibirli kişiliği Nurdan Gürbilek okuduğum bir kitabında da şöyle anlatıyordu. Kibirliliği incinebilirlikle incinebilirlikle bir arada düşünmek gerekir e, diye anlatıyordu. Yani bir başkasız ise mesafe koymadan siz o mesafeyi koyarsınız ve böylece kibirle e, incinebilirlikten kurtulmuş olursunuz, incinme ihtimalinden kurtulmuş olursunuz. E, büyük konu gerçekten de edebiyat, bunun için çok geniş bir olana sahip. Bunu anlatmak ve anlamak için. Şimdi bu. Ana yurt otelinde Yusuf Atılgan işte iletişimsizlik, yaşamın anlamsızlığı, e, olayların rasyonel bir nedene bağlanmasının zorunlu olmadığı, e, her insan davranışının anlaşılamayacağı gibi e, konuları anlatıp ve bu iletişimsizliği hem içerik hem de e, biçimin dile gelişi e, olarak görürüz romanda. Klasik bir örgüsü yok romanın. Şöyle anlatmalıyım. Roman günlerin adını taşıyan parçalara ayrılmış mesela. E, yıl 1963. Ya öykü 22 günde tamamlanacak. 22 günde biz ne yapacağız? İşte Sebercet'in önce yalnızlığını okuyacağız. Sonra bir perşembe akşamı bir kadın gelecek Ankara'dan. O kadar happy tohu bir kadın gelecek otele. Sonra bir kurtuluş umudu doğacak. Ardından da bu umudun yıkılmasıyla, kırılmasıyla birlikte Sebercet'in çöküşünü göreceğiz. Ardından cinayet ve intihar or gidecek. Şimdi bu arada tabii eee ya bu arada o kadar çok simge var ki, öyle çok simge var ki o simgelerle birlikte siz dünyayı okursunuz. Mesela otelin kendisi bile bir karakter romanda. Otel tanzimat döneminden kalma bir konak aslında. 1923'te bakın otele dönüşmüş. Hatta otelin sokağının başına bir çam ağacı nasıl bir levhada, bir göstergede şeyin göstergenin oku toprağa doğru bakıyor artık çivinin çürümesiyle birlikte. Yani otel artık yer altına inmek üzere. Ve Zebercet'in e, o kadınla birlikte yeşeren umudunun artık çöküşe neden olmasıyla birlikte e, otele kapalı e, yazını yazacak, artık otele müşteri vesaire almayacak, e, intihar edecek. Yani Zebercet'le birlikte aslında otelde hayatına son verecek. Tanzimat'ta kurulmuş bir konak, 23'te otele dönüşmüş. Ardından Zebercet'in intihar ettiği gün de 10 Kasım zebercet intihar ederken ya dışarıdan kornaların, sirenlerin, çeşitli seslerin geldiğini duyar ve fakat bunun farkında dahi değildir. Farkında dahi değildir. Biz de bunu böyle bilmece çözer gibi fark ederiz o günün 10 Kasım ve saat 9'u 5 geçi olduğunu. Severcet intihar eder. Şimdi bu 22 gün içinde e, Severcet'in bütün evrelerini görürüz. Ya Aylık adam da daha klasik bir yöntemle anlatmıştı. E, ...C'nin hem iç konuşmalarını hem başkalarıyla konuşmalarını hem de anlatıcının anlatımıyla aslında yaşam felsefesini anlıyorduk biz. Fakat Sebercid de öyle değil. Yani çok önemlisi şu, e, belirtmeliyim yine belirtmeliyim, e, dünya içinde Zevercet'in yalnızlığını okumuyoruz. Severcet'in yalnızlığıyla dünyayı okuyoruz. E, Yusuf Atılgan bunu bize anlatmaktan öte sergiliyor adeta. Sergiliyor bir film izler gibi oluyorsunuz. Okuyun. Anayurt Oteli e Dedim ya garip bir, garipten ziyade farklı bir roman. iletişim iletişimsizlik, içerisi dışarısı, susma, konuşma gibi çok çeşitli karşıtlıklar üzerine kurulu bir roman. Böyle söyleyebilirim. Sebercet'in oteldeki hayatı çok anlamsız, tek düze bir hayatken, yani müşterileriyle gerekmediği, şey, gerekmediği zaman konuşmuyorken ve iletişimden kaçtığı için dışarısı dışarıya da hiç çıkmıyorken bir kadının gelişiyle dediğim gibi bir umudu yeşeriyor. yani Aslına bakarsanız Sebercet'in yalnızlığı daha çok cinselliğine yoğunlaşmış bir şekilde anlatılıyor romanda. Gerçi arada bir yan odada kalan temizlikçi ortalıkçı deniyor, ortalıkçı kadın deniyor romanda. Ortalıkçı kadının yatağına giriyor. Fakat bu kadın da hiç konuşmuyorlar tabii yıllardır, 10 yıldır. o da yalnız biri. 10 yıldır aynı otelde, aynı yerde çalışmalarını, yaşamalarına rağmen hiç konuşmadan ara sıra yatağına alıyor kadın da onu. Fakat uykuya düş, düşkün bir kadın e ...onu kabul ediyor ama uyanmamanın bir yolunda buluyor... E, ...uyandırılmamanın romanda okuyacaksınız... E, ...bunun için ne gerekiyorsa yapıyor... Fakat onunla sık sık birlikte olması e, Sebercet'in tabii ki bir birliktelik e, hissi vermiyor ona bunu birliktelik olarak saymıyor ve yalnızlık sorununu çözmüyor e, bu kadıncağız. Aylak Adam'da da benzer bir e, anlatım vardı bakın Aylak Adam'da C yolda ilişki kurabileceği bir kadın gördüğünde e, görür ama vazgeçer yürüdü der anlatıcı böyle kurtuluşu istemiyordu çok denemişti sonradan daha yalnız hissediyordu insan kendini vesaire. Şimdi bu Aylak adam e, daha toplumda ülkede yeni yeni oluşmaya başlamış olan küçük burcuva hayatının ve sahte yoz değerlerini biçimine e, duyduğu iğrentiyi e, ya da işte sevgisizliği e, uyumsuzluğu e, anlatan bir roman. E, aslında Aylak Adam C bu durumu gülünç bulur sürekli eleştirir. Zebercet'in e, toplumdan kaçmasının nedenise onun geçmişinde buluruz. Geçmişine ara sıra dönerse Bercet ve hem kendisi hem de ailesi hakkında bir takım bilgiler ediniriz. Şimdi Zebercet'in eskiye dair anılarında genel olarak şunlar vardır: Zebercet'in anıları ya onur kırıcıdır ya onuru kırılmıştır ya da işte cinselliği ile ilgili anılardır ve çoğu zaman bu ikisi aynı şeydir aslında İkisi birden anlatılır. Zebercet bir mücefer adı mesela. Öyleymiş. Bir taş adı. Daha doğrusu kızlara verilen bir isimmiş. Fakat 7 aylık doğmuş, küçük doğmuş, kız gibi çocukmuş. Bu birçok çağrışım var Zebercet'in mesela. E, bu hikayesi de onlardan birisi. Genel olarak kadınlar tarafından erkek yerine konmamış, askerliğinde çok aşağılanmış, hor görülmüş, kullanılmış her yerde aşağılanmış Zebercet. Dolayısıyla otel Zebercet için bir sığınak gerçekten de. Ee, düzenli bir yer. Yani başkalarıyla sadece ekonomik bir iletişim içinde. Yani dışarıda başına gelenler otelde başına gelmez. Cehennem başkalarıdır der Zebercet'te. Otelin içi ve dışı son derece farklı dünyalardır. Şimdi roman şöyle başlıyor. E, bu kadının e, kaldığı odaya e, Zebercet'in e, gitmesiyle, ziyaret etmesiyle başlıyor. E, kadının bıraktığı gibidir otel odasında her şey. Derken kadının ilk geldiği geceyi hatırlamaya başlıyor. Kah gelişini, kah gidişini hatırlıyor. Ve derken zeverjet değişiyor. Yani ne oluyor? Kendine yeni giysiler alıyor ve sürekli dışarıda aşağılanıyor. Tabii ki alaycı gülümsemeyle karşılanıyor. Bıyığını kesiyor. Oysa ki işte ayda bir berbere giderdi, işte ayda bir postaneye giderdi. Her şey saat gibi tıkır tıkır işlerdi. E artık mesela başka bir berbere gidiyor, düzenini bozuyor. Bıyığını kesiyor. Bıyığını kesmesi de gerçekten erkeklik dünyasında özel bir e, anlamı olan bir şey olmalı. Hepinize bir takım çağrışımlar olduğundan eminim. Ee, mesela bu bıyığını kestikten sonra ve kendisine ceket pantolon vesaire aldıktan sonra artık kadının odasına taşınıyor. Ee, artık ortalıkçı kadına uğramamaya başlıyor ve fakat o Ankara'dan gelen kadının e, geleceği umudunun kırılmasıyla birlikte e, ...yeniden dışarı çıkmaya başlıyor... ...yeniden derken ilk defa 10 yıldır... ...ilk defa bir meyhaneye gidiyor... ...bir tek istiyor... ...misal sinemaya gidiyor... ...çeşitli aşağılanmalarla, horlanmalarla... iletişimsizliklerle yine karşılaşıyor... Ee, ...ve planlamadığı bir cinayet işliyor... ...otele geldiği bir gece... ...yine ortalıkçı kadının yatağına e, girdiğinde... ...bu defa onunla konuşmasını istiyor... ...kadının... ...kadından bir iletişim e, bekliyor... ...sıcak bir ilgi bekliyor nihayetinde... ...hatta öncesinde eski tanzimat döneminden kalma bir konak olduğunu söylemiştim ya duvarda asılı olan tablodaki uyuyan kadına zenci kadına uyan diye öfkeyle bağırıyor aynı şekilde ortalıkçı kadına uyan diye öfkeyle bağırıyor ee, ve gelmesini umut ettiği Ankara'dan gelen kadının yerine koyduğu yastıkla da bu şekilde iletişim kurardı. Aslında romandaki bütün cinsellikle ilgili sahneler iletişim ve iletişimsizliği anlatan, iletişim iletişimsizlik karşıtlığını anlatan sahneler. Ee, yani gelmesi için yalvardığı, umut ettiği, e, kadın yerine koyduğu e, yastıkla iletişimi hakikaten e, Aa, hakikaten çok çarpıcı anlatılmış derken e, kadının, ortalıkçı kadının kendisiyle konuşmaya yanaşmayan, iletişim kurmayan kadının boğazına dalıyor ve onu öldürüyor. Ardından da kendisine asacak. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ya sadece ruhsal sorunları olan, e, ruhsal bir bunalımda olan e, birinin e, kişisel psikolojisini anlatan bir roman değil bu aslında e, toplumda herkesin e, hemen herkesin iletişimden yoksun yalnız insanlardan oluştuğunu anlatıyor ve bu sorunu anlatıyor bize Yusuf atılgan yani tüm insanlığın durumunu anlatmak istemiş öyle düşünüyorum yani romanda zaten sadece Zebercet değil, oteli gelip gidenler, efendim kızını öldüren, cinayet işleyen, yeni, yine bir intihar hikayesi var. Toplum kumarbazından, hırsızından, katilinden, fahişesinden geçilmiyor. Böyle bir toplum, neyse uzatmayalım, Zebercet e, dünyadan intihar ederek kurtuluyor. Ya bu kadar, bu kadar keskin bir şekilde anlatılmış e, umutsuzluk hikayesinden bir umut, bir güç çıkar mı? Ee, çıkar diye düşünüyorum nasıl çıkar ee, insanı anlarız öğreniriz İnsanlık hallerini anlar görürüz okuruz demek istemiyorum İnsanlığın hangi hallere gelebileceğini e, hissedebiliriz ee, iyi okumalar görüşmek üzere